Engelleri ortadan kaldırmak önce teknolojiyi anlamaktan geçer. Teknoloji ve iPhone kullanımı için ihtiyacınız olan her şey burada. Erişilebilir iPhone'cular. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Erişilebilir iPhone'cuların değerli takipçileri, e, YouTube kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bizleri takip etmeyi unutmayınız sosyal medya hesaplarımızdan. Şimdi sizlere iPhone parolasını altı haneliden dört haneliye nasıl çevirebiliriz onu göstereceğim. Bazı insanlar uzun parola yazmaktan sıkılabiliyor. Hemen anlatıma geçelim.
Ziraat Mobil. Ayarlar.
Ayarlara girdik.
Ba- Bluetooth. Kişisel, bil, o, e, gen, denetim, ekran, ana ekran, erişim, Dual, Siri, Touch I D ve parola, düğme.
Touch I D ve parolaya giriyoruz.
Parola, sıfır eğik çizgi dört değer girildi. iki, altı, iki, altı.
Burada parolamı istedi, onu girdim.
Ayarlar, cüzdan, otomatik, parmak izi, parmak bir, parmak, parmak, parmak izi, parolayı kapat, düğme, parolayı değiştir, düğme.
Parolayı değiştir dediği yere tıklıyorum.
Parola, sıfır eğik çizgi dört değer girildi. Güvenli metin alanı, bir, iki, parola, sıfır, bir, iki,
Parolamı istiyor. Tekrar giriyorum.
iki, altı, iki, altı. Parola seçenekleri, düğ, parola, sıfır eğik çizgi altı değer girildi. Güvenli metin alanı.
Burada benden yeni bir parola belirlememi istiyor, altı haneli. Ama ben buna tıklamıyorum. Bak, parola seçeneklerine tıklıyorum.
Parola seçenekleri, düğme. Parola seç, uyarı, özel alfa sayısal kod, düğme.
Böyle bir şey çıkıyor.
Özel sayısal kod, düğme.
Böyle bir şey çıkıyor.
dört basamaklı sayısal kod, düğme.
dört basal, basamaklı sayısal kod diyor. Buraya bastığınız anda size dört haneli bir parola oluşturmanızı isteyecek sizden. Bunu oluşturarak altı haneli e, iPhone kilidinizi dört haneye düşürebilirsiniz.
A- ayarlar.
Teşekkürler.
on üç otuz sekiz.